Merhaba, ben Çınar. Adım Çınar. Şu an bu araba, bu drift arabasıyla drift yapacağız. Haydi izleyelim. bir, iki, üç. Ben kenardayım. Durun arkadaşlar. Araba gitti. Heh, getirdim arkadaşlar. Şimdi drift atıyoruz. Hobaley. Buradan araba kaldı. Hobaley, şobaley. Hoba, hoba, hoba. Haydi bismillah. Brrr. Allah Allah Allah. Durun arkadaşlar, hemen getiriyorum. Geldi. Hoba. Ve arkadaşlar videomuz bitmiştir. Görüşürüz.